Bas amına koyayım bas.
<chuckles> Oğlum yetişemiyorum lan.
Dur.
<chuckles> Kaçta gidiyorsun?
Bas. iki yüz yetmişe gidiyorum şu an.
iki yüz doksanla gidiyorum ben. Allah belanı, arabaya girdim.
<laughs>
Yavaşla yavaşla yavaşla. Durma ama yavaşla. Durma yavaşla. Eşit hızlarla gidelim. Heh. Bas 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 bas.
Tamam. <laughs>
Oğlum sola giriyordum lan. <chuckles>
Ananı sikeyim, kafayı yiyeceğim.
Geliyor mu lan? <chuckles> Geliyor mu?
Geliyorum geliyorum, arkadayım.
Geliyor.
Neredesin sen?
Yavaşladım birazcık.
Kaybettim.
Yavaşladım birazcık. iki yüz, iki yüzlere kadar. Heh, geliyor. <chuckles> Hadi oğlum çabuk lan. Bas azıcık.
Basıyorum, üç yüzle gidiyorum şu an. Ha geldim.
Allah geliyor.
Geldim.
Aaaa! <chuckles>
Çarpacağım çarpacağım. Ananı.
Allah belanı, ben de o arabaya vurdum biliyor musun?
Hayır. <laughs> Yok lan, duvar çarptım galiba.
<chuckles> Ha, ben o arabaya vurdum.
Of. Hayır dur. Ya oğlum ya. Kaldım yine bak burada.
Bas bas bas. Bas bas bas.
Basıyorum basıyorum.
Kaldım mı? Lan.
Basıyorum.
Neredesin lan?
Arabaya çarptım.
Bak yavaşladım bak.
Bekle.
Motoru yak da elli litre mazotum vardı, yirmi bire düştü şu an.
Neredesin? Ananı sikeyim.
İlerideyim. Ay, Allah uçuyor. <chuckles> Bas.
Hayır dur, uçtum.
Buralarda yavaşla, virajlı yollar geliyor. Yavaşla diyorum, üç yüze gidiyorum amına.
üç yüze gidiyoruz harbiden. Tamam diyorum ya bir de. Hayır.
Allah!
Hayır.
Lan oğlum daha, daha uçtum, daha uçtum. Dur, uçuyorum hala.
Oğlum ben görmedim seni.
Tamam.
Neredesin?
Ben uçtum şu an, dağın ortasına geldim ama bekle geliyorum. Kal orada kal.
Oha. Tamam dur bekliyorum.
<chuckles> Dağın ortasında kaldım amına koyayım.
Oğlum ya yapma şunu.
Bayağı uçtu. Bayağı uçtu bu arada ha. Heh. bir, iki, üç teker C T R L. Ya amına koyayım.
<laughs>
Geri zekalı.
Oğlum ne oldu ya?
Ben hala tekerdeyim amına koyayım. Ha, indim şu an.
Oğlum arkamıza birisi daha geldi.
Ya boş ver, siktir et onu. Aa, dağa uçuyorum Sıraç, dağın tepesine çıktım amına.
Sen neredesin amına? Ben da ben de daha çıktım.
Dağın tepesindeyim.
Ben de daha çıktım.
Allah Allah.
Uçuyorum ben de. Oha lan uçuyorum harbiden.
Aa, ben de seni gördüm bak, aynı dağa çıkmışız.
Gördüm tamam.
<chuckles> Gel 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 gel. Bu tı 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 tı. Lan aman. Ya Allah belanı.
Ananı.
Uçuyorum çaktırma. Alt sokağa gir, orada alt sokağa gir.
Of. Çok, çok güzel bir hareket yaptım. Dur.
Ben suya yiyorum, az kaldı ama.
Bas.
Allah belanı versin suya.
Çarptı.
Aa, suya gidecektim, ağaca çarptım bu arada.
Gördüm gördüm. Seni gördüm. <laughs>
<chuckles>
Dur dur dur. Aa.
Evet, motoru motorla kazası.
Enes Batur'un motorla kazası.
Anam.
Geliyor mu lan trek?
Geldim, geliyorum.
Allah belanı, girdim amına koyayım arabanın bodozlama. Aa geliyor. <laughs> Aa geçecek beni.
Onu satayım.
Allah belanı.
Feci geçtim.
<laughs> Merak geçti bu arada.
Böyle dur.
Tünelin oraya. <laughs> O ananı sikeyim, arabaya girdim. Ya bekle yavaşla.
İkimiz de aynı arabaya girdik amına.